Evet, selamlar. Ben Hellian. Nasılsınız? Umarım her şey yolundadır. Valorant'a yarın gelecek olan ve yama notları demin duyurulan büyük Act 3 güncellemesiyle birlikte oyuna yeni haritamız olan Icebox haritası ekleniyor. Bununla birlikte yeni savaş biletimiz oyundaki yerini alıyor. Aynı zamanda Ölüm Kalım Savaşı modu bu büyük Act 3 güncellemesiyle birlikte baştan aşağı değiştirilirken oyunun rütbelendirme sisteminde de daha önceden de gelmesini beklediğimiz büyük değişiklikler söz konusu. Dilerseniz bu büyük güncellemenin detaylarına geçelim ama ondan önce YouTube istatistiklerimize göre kanalımızı düzenli olarak takip etmesine rağmen hala abone olmayan kullanıcıların oranı %60'tan fazla. Dolayısıyla Valorant'la ilgili her türlü haber ve kaliteli içerikten herkesten önce haberdar olmak için kanala abone olup özellikle de bildirimleri açmayı unutmayın. Öyleyse dilerseniz geçelim Act 3 güncellememizin detaylarına. Her şeyden önce her zaman olduğu gibi her ne kadar güncelleme notlarımız şu anda çıkmış olsa da güncellememiz oyuna bu video yüklendikten bir gün sonra gelecek, haberiniz olsun. Dilerseniz bu güncellemenin bizlere getirecek olduğu en heyecan verici yeniliklerden bir tanesiyle, yani yeni haritamız Icebox'la başlayalım. Bu güncellemeyle birlikte oyunumuza aynı daha önceden de duyurulduğu gibi yeni Icebox haritası ekleniyor. Icebox bu güncellemeyle birlikte yalnızca derecesiz moduna eklenirken derecesiz modundaki tüm testlerin ve geri bildirimin ardından muhtemelen ufak tefek değişikliklerle birlikte 27 Ekim tarihinde dereceli moduna da eklenecek. Harita dereceli moduna ekleninceye kadar derecesiz maç aramalarımızda oyunumuza Icebox haritasının denk gelme ihtimali diğer tüm haritalardan da daha yüksek olacak. Icebox şimdiye dek internete yüklenen görsellere bakılırsa oyuna gelecek en geniş haritalardan bir tanesi olacak gibi. Zaten Icebox haritası oyunumuza geldiğinde haritada oynayacağım bir maçı da yine YouTube kanalımızda sizlerle paylaşacağım. Evet, bu güncellemeyle oyunumuza gelen yeniliklerden bir diğeri ise Ölüm Kalım Savaşı moduna yapılan büyük değişiklik oluyor. Biliyorsunuz Ölüm Kalım Savaşı modu Valorant'a geldiği Act 2 güncellemesinden itibaren gerek 6 dakika gibi kısa oyun süresiyle, gerek 10 kişi gibi küçük oyuncu kapasitesiyle, gerekse tüm oyuncuların gözünün mini haritada olmasına sebep olan mini harita yer belirteçleriyle oyuncuların çok büyük bir kısmı tarafından ağır bir şekilde eleştirilmişti. Oyunun yapımcısı olan Riot Games ise bu geri bildirimleri yüksek oranda değerlendirmiş olsa gerek ki Ölüm Kalım Savaşı modunu baştan aşağı yenileme kararı almış. Her şeyden önce Act 3 güncellemesiyle birlikte Ölüm Kalım Savaşı oyuncu kapasitesi 10 kişiden 14'e çıkartılıyor. 10 kişilik oyuncu kapasitesi Valorant'ınki gibi büyük haritalarda oyuncuların uzun uzun birbirlerini aramasına ve iki aim düellosu arasında adeta 15 saniyelere kadar süre geçmesine sebep olabiliyordu. 14 oyuncu kapasitesi ideal rakam olmuş gibime geliyor. Bununla birlikte mini haritada maçtaki tüm oyuncuların yerini birkaç saniyede bir gösteren kırmızı yer belirteçleri de bu güncellemeyle birlikte oyun modundan kaldırılıyor. Bundan sonra yalnızca bir oyuncu yeniden doğduğu zaman haritadaki kırmızı noktaları bir kereliğine görebilecek. Bu sayede de oyuncular nihayet mini haritadan bakarak köşelerden önceden hedef alarak çıkmak yerine gerçekten aim yeteneğini geliştirmeye odaklanabilecek. Bunlarla birlikte bundan sonra oyun modunun hedef öldürme sayısı 30'dan 40'a çıkarılırken süre sınırı ise 6 dakikadan 9 dakikaya yükseltiliyor. Ölüm kalım savaşına gelen bir diğer değişiklik, bundan sonra herhangi bir rakibi öldürdüğümüzde şarjörümüzün direkt olarak fullenmesi oluyor. Biliyorsunuz eskiden bir rakibi öldürdükten sonra hem silahımızın şarjörünü fulllemek hem de canımızı doldurmak için rakipten çıkan artı işaretini almamız gerekiyordu. Bundan sonra şarjörümüzü doldurmak için rakibi öldürmemiz yeterli olurken sadece canımızı doldurmak için rakipten çıkan artı işaretini almamız gerekecek. Bunların yanında bundan sonra Ölüm Kalım Savaşı modunun oyunculara verdiği XP 500'den 900'e çıkarıldığı gibi doğma alanları eskisinden daha güvenli olacak şekilde tekrardan düzenleniyor. Act 3 güncellemesiyle birlikte Ölüm Kalım Savaşı modu oyuncular tarafından çok daha sık tercih edilen bir ısınma ve aim geliştirme metodu olarak tercih edilecek gibi duruyor. Siz de oyun moduna yapılan bu yeniliklerle ilgili fikirlerinizi yorum bölümünde belirtmeyi unutmayın. Evet, Act 3 güncellememizle birlikte oyuna gelecek bir diğer yeniliğimiz ise tamamen dereceli modu ve rütbe sistemlerine geliyor. Bu kısımdaki yeniliklerin birçoğu daha önceden duyurulmuş olsa da yine de üstünden geçmekte fayda var. Her şeyden önce bildiğiniz gibi oyunun ikinci kısmı bitip üçüncü kısmının başlamasından dolayı rütbelerimiz bu güncellemeyle birlikte siliniyor. Tekrardan rütbe alacağınız maçlarınızda ise Act 2'den de bildiğimiz gibi eğer ki çok çok kötü bir performans sergilemezseniz aşağı yukarı önceki kısımla aynı rütbenizi geri alabiliyorsunuz. Bununla birlikte bu güncellemenin ardından farklı olarak Act 2 kısım rozetimiz de elimize ulaşacak. Kısım rozetleri kariyer bölümümüzde görüntüleyebildiğimiz kısım kadememizin herkese gösterebileceğimiz bir ödülü olacak da denebilir. Bununla birlikte bu güncellemeyle uzun süredir beklediğimiz sunucu seçim özelliği de nihayetinde oyunumuza geliyor. Bu durumla ilgili uzun uzun konuşmaya gerek yok. Zaten bundan iki video öncesinde detaylı bir biçimde sunucu değiştirme özelliğiyle ilgili konuşmuştuk. Dilerseniz o videoya da bakabilirsiniz bu arada. Aynı şekilde bu güncellemeyle birlikte dereceli grubundaki iki oyuncu arasındaki maksimum rütbe farkı 6'dan 3'e düşürülüyor. Yine bu da geleceği duyurulan rütbe özelliklerinden bir tanesiydi. Örnek vermek gerekirse artık bir platin 1 oyuncusuyla gümüş 1 oyuncusu aynı lobide oyun aratamayacak. Bununla birlikte girdiğimiz dereceli maçlarda karşılıklı iki takım arasındaki rütbe farkı da aynı gruplarda olduğu gibi sıkılaştırılıyor. Bundan sonra iki rakip takım arasındaki rütbe aralığı da eskiden olabildiği kadar geniş olamayacak. Bu da daha dengeli dereceli maçlar anlamına geliyor. Aynı zamanda tüm bunlarla birlikte yine daha önceden duyurulduğu gibi bundan sonra ölümsüzlük 1 ve üstündeki rütbelerde maçın sonunda derecelendirmemizin yükselip düşme ihtimali diğer rütbelerin aksine yalnızca maçı kazanıp kaybetmemize ve iki takım arasındaki skor farkına bağlı olacak. Yani bu rütbe aralığında bundan sonra maç içerisinde kaç kişi öldürdüğünüz, kaç kere spike kurduğunuz, kaç kere spike imha ettiğiniz gibi derecelendirme hususları dikkate alınmayacak. Aynı zamanda güncellemenin blog yazısında belirtildiğine göre eğer ki Riot Games bu yenilikten aldığı geri bildirimleri beğenirse tüm rütbelere uygulayacak. Açıkçası bu çok iddialı bir rütbelendirme yeniliği. Bu yeniliğin de nasıl sonuçlanacağını zaman gösterecek gibi duruyor. Evet, gelelim Act 3 güncellemesinin oyunumuza getireceği yeni savaş biletine.
Yeni savaş biletimizin fragman videosu Valorant'ın resmi YouTube kanallarında demin yayınlandı. Oyunun şimdiye dek en güzel savaş bileti olacakmış gibi görünüyor. Yeni savaş biletimiz içerisinde Vakur, Elektro ve Altın Afet skin paketlerini bulunduracak. Resmi fragman videosunda bu skin paketlerinin hepsinin oynanışından birer kesit de söz konusu. Bakalım yeni savaş biletimizi de heyecanla bekliyor olacağız. Bu güncellemeyle oyuna gelen birkaç tane daha belirtmeye değer ufak yenilik söz konusu. Öncelikle bundan sonra satın alma menüsünde sağ tıkla arkadaşlarınızdan istediğiniz ve bir arkadaşınızın sizin için satın aldığı bir silahı tekrardan satın alma menüsünde üstüne sağ tıklayarak iade edebiliyorsunuz. Bu iade sonucunda silahın kredisi size değil, silahı sizin için satın alan arkadaşınıza geri dönüyor. Haberiniz olsun. Aynı zamanda yine bundan sonra arkadaş listenizdeki kişilere küçük küçük notlar ekleyebiliyorsunuz. Ekleyebildiğiniz bu notlar sayesinde bir maç içerisinde ekleştiğiniz herhangi bir oyuncunun kim olduğunu unutmanız daha zor olacak. Son olaraksa bundan bir önceki güncellemeden itibaren sohbet ekranının kapatılmasını engelleyen bir hata ortaya çıkmıştı. Bu hata oyunu 4'e 3 çözünürlükte oynayan oyuncuların karakter seçim ekranında Brimstone karakterini almasını engelliyordu. Act 3 güncellemesiyle birlikte bu sıkıntı da gideriliyor. Haberiniz olsun. Evet, bu güncellememiz bu şekildeydi. Bundan bir sonraki güncellememiz içerisinde yeni gelecek ajanımız olan Skye'ı barındıran ve nihayetinde Icebox haritasının dereceli oyun moduna ekleneceği 2 hafta sonraki büyük 1.11 güncellemesi olacak. Onu da heyecanla bekliyor olacağız. Fakat o zamana kadar daha çok güzel videolarda birlikte olacağız. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Beni desteklemek için videoyu beğenip özellikle de kanala abone olup bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Öyleyse sonraki videolarda görüşmek dileğiyle kendinize çok iyi bakın. Bay bay.